Victor'un şeyinde tazminat yok diyorlardı. Var mı öyle bir şey? Sözleşmesinde. Adam para istiyor.
İstiyor tabii.
Hak edişini istiyor.
Adamın davranışı kovun paramı verin diyor adam ya.
Yok hocam hayır, çatır çatır pazarlıklar var. Hani bir ara
Adam kasıtlı değil mi? Dalga geçiyor adam.
Beşiktaş Del Bosque ile problemler yaşadı.
Kovulmak istiyor.
Sonra primlerine kadar vermek zorunda kaldı ya.
Evet.
Bu, yani benim duyduğum primlerimi bile istiyorum diyor.
Pereira.
Ben kalsaydım belki şampiyon olacaktım.
Yani tazminat yok dedi ya Ali Koç bunun.
Muhabbeti tazminat değil hocam, bu hak edişti.
Öyle.
Hak edişini.
Hocam tazminat yok.
Ama hak edişi sezon sonuna kadar.
Sözleşme yapıyorsun yani farz edelim bir yıllık, 2 yıllık. Mesela seni kulüp yolluyor, tek taraflı feshediyor. Senin orada maaşların hepsi mesela yazılı. Kulüp tek taraflı feshettiği zaman onların hepsini ödemek zorunda hocam.
E tamam da abi bu tazminat değil mi? Tazminat.
Ya tabii tazminatın başka yolu doğru.
Tazminat abi.
İlla mesela 5 milyon 10 milyon euro tazminat yazmak değil.
Anlaşarak ayrılma değil ki.
Tazminat ki bu da bütün feshettiği zaman kulüp tek taraflı geri kalan bütün aylıklarını ödemek zorunda.
Mesela eşinden ayrılıyorsun, veriyorsun 4-5 daire para, tazminat ödüyorsun.
Şöyle görev yapmamana rağmen görev yapmış gibi paranı alıyorsun.
Anlaşarak ayrılıyorsun, tazminat ödüyorsun.
Tabii her türlü alırsın.
Bakın şimdi Sergen Hoca gitti dedi ki ben istifa ediyorum. İstifa ettiği güne kadar ki alacaklarını alır. Sonrasını bırakır. Alamaz. Değil mi? Sizler hoca,
Kim yaptı onu? Galatasaray yaptı.
Anlaşmasına bağlı.
sizler
İtalyan yaptı.
Anlaşmasına bağlı.
Galatasaray'a gelen.
Mancini yaptı. Bravo.
Mancini bıraktı tabii.
Mancini yaptı.
Mancini bıraktı.
Bıraktı gitti.
Mancini bıraktı gitti. Hiç.
Sergen Yalçın da bir tek işte bu ayı almış, geri kalanı bırakmış. Kendi dediği gibi bırakınca istifa edince o şekilde ayrılmış.
Hayır istifa ediyorum. Ha, belki farklı anlaşmışlardır, onu bilmiyorum.
Yani bu karşılıklı anlaştığın zaman çok değişik yani.
Ha.
Belki 2 senelik sözleşmen var. Bu senenin sonuna kadar olan sözleşmenin parasını istersin. Veya o zamana kadar hak edişini istersin, bırakabilirsin. Bu karşı tarafla konuşmana.
Mesela Abdullah Hoca'nın görevine son verdiler. Beşiktaş'ta Avcı'nın. 3 yıllıktı onun sözleşmesi. Sadece bir sezonluk olan parasını talep etti Abdullah Hoca. Sezon sonuna kadar olan paramı istiyorum dedi. İşte 20 milyon liramını aldı. 1 milyon euroya ya da ne kadara anlaşmışsa.
Bu peki 2 yıllık değil mi sözleşmesi?
Benim bildiğim 3 yıllık.
3 mü? 3'ün tamamını mı istiyor? Yoksa bu yılı mı istiyor?
Tabii eğer yol, ya eğer tek taraflı feshedersen 3'ü de verirsin.
Benim bildiğim 3 yıllık, bilmiyorum yani. Evet.
10 yıllıksa 10'u verirsin.
Tabii.
Ne kadarsa süresi. Sen kulüp tek taraflı feshi yaparsa
Bir onu çek etsenize, 2 yıllık mı
Adam,
bütün parayı alır.
3 yıllık mı sözleşmesi Pereira'nın?
bak adam başkanımıza diyor biz bunu hediye edecektik diyor, bilmem ne diyor. Yani adam diyor ki kardeşim ben üstünüze yıkıldım. Benim paramı verin ben gideyim diyor ya. Adam çok akıllı hareket ediyor. Ve adam galip gelmek için oynatmadı takımı.
Yenilmemek için oynattı. Doğru.
Galip gelmek için takımı oynatmadı. Çıkarttı ve. Abi 90 artı 1'de iki oyuncu sokulur mu ya? Bu vakit geçsin maç böyle bitsindir ya.
İşte şimdi
Yalnız bu
Arkadaşlar.
hocam iş paraya denk gelip pardon paraya denk geliyor işte.
Erman abi.
Yani biraz evvel Vida'nın mevzunda konuşuldu ya. Adam oynamadı, işte iyi oynamıyor. Şu doğru bir sözleşme yapmış. Şimdi burada Pereira da aynı şekilde oluyor.
Adam iyi yönetmiyor, etmiyor ama sözleşmesi var.
Evet. Evet.
Sen bununla ayrılmak, vedalaşmak istiyorsan sözleşmenin şartlarını yerine getirmek zorundasın. Yoksa karşılıklı oturup avukatlar anlaşacak.
Tabii.
Başka şansı yok yani.
2 yıllıkmış sözleşmesi.
O zaman
Adam yıkılmak istiyor ya. Adama paramı verin gideyim diyor adam.
yani Kayseri maçı belli oldu. Yani Kayseri maçından itibaren Galatasaray maçı öncesi bir milli maç arası vardı. Hala bu teknik adamı görevde tutuyorsan yani bu Ali Koç ve yönetiminin de basiretsizliği.
Kaç hafta oldu?
Ya bir de
Göz göre göre olmaz. Yani hocam taktik teknik hiçbir şey yok. Siz konuşuyoruz burada koşan takım. Koşan takım da değil. Fenerbahçe 65-70'te bayrağı çekiyor. O temposu, o oyunun ilk yarısındaki, ilk bölümündeki şeyi kalmıyor sahada. Kondisyon olarak da iyi yerde değil. Koşan takım yapan hoca diyor ki 3 günde bir maç oynuyoruz, etkileniyoruz.
Ya.
Niye başkası etkilenmiyor? Başkası niye etkilenmiyor? Yani yurt dışındaki takımlar ya da Aykut Hoca nasıl 65 maçından 64'ünde oynadı?
Bugün Beşiktaş 70'ten sonra daha fazla ayakta kaldı.
Şeyini mi yaptı?
Daha iyi top kullandı.
Yani son derece cehalet belki de artık sezon nasıl olsa gitti, biz başka şeylere mi bakalım diyorlar. Yani o tarz bir yaklaşım var.
Kim diyor?
Yönetimler için söylüyorum. Mesela
Neye bakacak yani bu adamla, bu hocayla?
Sergen Hoca bir refleks kullandı mı? Kullandı. Nerede Beşiktaş'ın hocası abi? Nerede?
Ve onlar şu anda bir kayıp yok ki.
Bak o şeye bırakmışlar.
Geçen hafta kazandı. Bu hafta da deplasmanda, derbide berabere kaldı.
Hayır. Abi nerede hocası? O zaman desin ki benim hocam Önder Karaveli desin. Nerede abi?
Bakıyor, alacak. Uygun zaman, uygun ortam, doğru hamle.
Hayır desin, onu desin. Nerede Beşiktaş'ın hocası?
ama yarıştan da şu anda kopmuş durumda, acele de etmemesi gerekir.
Hayır Rea hocam.
Önder Hoca da gayet o işi götürüyor şu anlık.
Rea hocam bak şeyde belliydi. Giresun mağlubiyetiyle o 4-0'lık mağlubiyette bu işin bittiği belliydi Sergen Hoca. Dortmund maçını beklediler. Yani ya da işler o tarafa giderken yönetimlerin bir B planı olması lazım. Bu iş kötüye gidiyor diye. İşin başka tarafında Fenerbahçe'nin de B planının olması lazım ama B planı hep A planından da kötü çıkıyor Fenerbahçe. Sürece baktığın zaman. Bu seneyi, daha doğrusu 4 sezonu, geçen sezon o kadar diyemem ama 4 sezonu çok kötü yöneten bir Ali Koç. O yüzden bugün insanlar istifa diye bağırıyorlar ama
Direğe çıkmış ya insanlar.
istifa diye bağırmak %90 şudur. Ben bu işten memnun değilim, düzelt demektir. Ne yapacaksın abi? Düzeltmek için ne yapacaksın? Bu takım geçen sene bir mağlubiyette kaçırdı mı şampiyonluğu?
Sivas maçını kazandı, şampiyon oldu Fenerbahçe. Gönderecek miydin Emre Belözoğlu'nu? Kalacaktı. Niye devam etmiyorsun? Hadi Emre Belözoğlu'na devam etmiyorsun. Getir Fabri'yi tamam. Benitez'i getir tamam. Yani üst düzey A klas.
Öyle de dedi.
Tamam mı? A klas acayip bir teknik. Ama Pereira'yı getirmek olacak şey değil ya.
Bir suda iki defa yıkanılmaz değil mi?
Ya olacak şey değil ya. Hocam bir de gidişi olaylı Vitor Pereira.
Biliyorum, biliyorum hepsini.
Mesela Fenerbahçe Löw'le de arasına ayrıldı. Der misin Löw gelmesin?
Yok, hayır.
Çünkü o dönem Löw'de de ayrılmak hataydı. Yani bir teknik adamın sizler de yaşadınız. Sahada yaptıklarına bakacaksın. Adam iyi antrenman yaptırıyor mu? Futbolcularla ilişkisi iyi mi? İyiyse bunlar. Eğer sonuçlar kötüyse onu da gene devam edecek. Bir santrafor alırsın, iki takviye yaparsın, o takım toparlanır.
Güven duyuyorsan bir teknik adama bunu yapabilir, bunu becerebilir.
Aynen, aynen onu söylüyorum. Tabii. Ya da tam aksine her şey iyi gidiyor ama baktım problemler var ve gittikçe büyüyecek. Şeyin yaptığı gibi Alanya Başkanı çıktı dedi ya. Çağdaş Hoca ile yollarını ayırdı. Biz iyi görmedik dedi. Dinamikler iyi getirmeyecekti biz dedi.
Her zaman da sonuçlar iyi olsa da gönderilmez diye bir şey yok.
Evet, doğru söyledi.
Gidişatın, geleceğin iyi olmayacağını görüyorsan yollarsın. Dedi ki burada sonuçlar da iyi değil.
Orada ona ayrıldı. Şimdi siz bir
Bak bu cümleyi Ali Şen de yaptı. Söyledi. Ne yaptı? Trabzon'da şöyle yanımda oturuyordu. O meşhur 2-1'lik maç. Şöyleyim abi, ben buradayım. O şeyde protokol tribününde ya Fenerbahçe 2-1 almış maçı. Ali Şen böyle duruyor. Şöyle duruyor. Dedim ki ya bir tuhaflık var bu işte. Filan meğersem gece 12'de diyor ki futbolcular geliyorlar. Hocam futbolcular geçmiş primleri istiyorlar. Ali Şen diyor ki bir dakika diyor ya, kimsenin parası kalmaz Fener'de. Kim diyor bunlar? Yabancı oyuncular. Çağırın diyor yabancı oyuncuları. Hepsinden konuşuyor abi gece 12'de. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Yabancıların hepsi hayır biz böyle bir şey istemedik, istemedik, istemedik. Sahneye Aykut'la Oğuz çıkıyor abi. Çağırın diyor bana. Çağırıyorlar. Beyler diyor siz mi söylediniz primleri? Evet diyorlar ikisi de. Yarın diyor maça çıkacaksınız. Sen 5 gol at. Sen de 5 gol at. 10-0 kazanalım. İkinizi de kovdum diyor. Bak şimdi. Bunu saat yarımda filan söylüyor abi Ali Şen. Çıkıyorlar ertesi gün maça. Bir golü Aykut atıyor, bir golü Oğuz atıyor bu Şenol Güneş'in maçı. İkisini de yolladı. Ki şey karşı geldi. En samimi arkadaşı Şadan abi.
Defa Şadan Kalkavan.
abi
O karşı geldi.
Ama orada başka şeyler de var galiba ya.
Öyle olduğu halde bak öyle olduğu halde bile Ali Şen dedi ki Şadan seni çok seviyorum.
Gürcan daha iyi bilir de.
Sen de gideceksin o zaman dedi. Bak bunu ben Ali Şen'den birebir duydum. Hem de 4-5 kişinin yanında anlattı.
Hocam o olaylar bilmiyorum, o olayların sonunda yani ben de duydum.
Doğru bir olay.
Ali Şen en sonradan özür diledi ikisinden de.
Hayır.
Evet evet.
Ben en son onu yani sen
Bak duyduğunuz bilmiyorum.
Yani
ben de onu duydum hocam.
Ben bunu bayağı sonra duydum bu olayı. Yani hemen üstüne duymadım.
Abi ben yok ben ondan sonra en son bu işleri bıraktıktan sonra hatta rahmetli şey
Onu söyleyeyim.
ha bir de
yapmam. O ara özür dilediğini de konuştular yani.
olay Erman abinin dediği gibi değil. Yani dediği gibi de dediği gibi değil. Futbolcular geliyorlar takım kaptanlarına. Trabzon maçı kadar maçı biz burada kaybedersek ne olacak falan diyor. Takım kaptanları da Şadan abiye gidip durum belirtiyorlar. Takımın böyle böyle bir şey var. Bizden istediler size söylememizi. Şadan abi de çıkıyor diyor ki hepsine. Evet. Allah rahmet eylesin, nurlarla yatsın. Diyor paralarınız bende diyor. Garanti diyor. Sonra bu olayı Ali Şen'e anlatıyorlar. Bence Ali Şen, Ali Başkan bahane yaptı. Yani onlar da çoktan ayrılacaktı.
Vallahi onu bunu bilmem.
Yolunu ayıracaktı.
Bunu bana anlatan birebir Ali Şen.
Onu bahane yaptı.
Kendisi de yaşıyor. Bir gün bağlanır.
O da hayır.
Erman'ın dediği doğru mu değil mi? Çıkar abi. Ali Şen'in yaptığı doğru mu?
Hayır. Ali Erman abi, Ali Şen bunu çıktı televizyonlarda da söyledi.
Sonra ne yaptı? Çıkar meydana.
Sizin dediğiniz gibi.
Yani.
Aynen çıktı söyledi. Böyle böyle yaptılar. Ben de yollara ayırdım onlarla dedi ama gelişim aslında öyle değildi yani.
Bir de diğer tarafı da dinlemek lazım tabii.
Tabii gelişim aslında
Bir de basın toplantısında
Peki.
öyle değildi.
çok kısa şunu söyleyeyim. Pereira dedi ki kimin ne söylediği benim umurumda değil dedi. Yani taraftar o bu istifa falan dese medyada işte biz de eleştiriyoruz, herkes eleştiriyor. Umurumda değil. Ben işime bakıyorum, devam ediyorum dedi.
Ya.
Ya adam yollanmak istiyor ya.
Daha bir de şey dedi abi.
Ya bu niye? Aynen. Yani beni kulüp yollarsa yollar, büyük olasılıkla paramı isterim.
Hayır. Avrupa bak Eintracht'la berabere kaldılar. Elendiler. Çıktı şey dedi. Bu sene tecrübe kazandık. Seneye daha iyi olacağız dedi.
Tamam.
Yani kaldım devam <laughs> ediyorum seni. Seneye takımı daha iyi hale getireceğiz dedi.
Peki.